Herkeslere merhabalar. Fushimi Inari Mabedi, Fushimi Inari Tapınağı gördüğüm en güzel, en ilgi çekici yerdir. Bu Kyoto'daki en önemli Shinto mabedidir. Ana binaların arkasında bir patika ağı üzerinde duran binlerce kırmızı tori kapısıyla ünlüdür. Patikalar iki yüz otuz üç metre yüksekliğinde bulunan ve türbe alanına ait olan Kutsal Inari Dağı'nın ormanına çıkar. Bu arada Şintoizm veya Tori kapısı nedir? Bu gördüğünüz turuncu kapılar Tori kapısı oluyor. Shinto, Japonların inandığı çok tanrılı bir dindir. Shinto kelimesi iki kanjinin birleşmesinden oluşmaktadır. Shin, Kami, tanrılar veya ruhlar anlamına gelir. To, Michi, yol anlamına gelir. Yani tanrıların yolu anlamına gelir Shinto dini. Tori kapısı ise Shinto tapınağının girişinde veya içinde bulunan sıradan alandan kutsal alana geçiş sem-, sembolik olarak işaretler. Girişte tori bulunması genellikle Shinto mabetlerinin tanımlamalarının en basit yoludur. Küçük bir tori simgesiyle Japon yol haritalarını temsil eder. Şimdi diyeceksiniz ki bu Inari kimdir? Neden ona tapınak yapılmış? Inari Japonların pirinç tanrısıdır. Japonya'ya giderseniz hatta tüm Asya'da pirinç çok önemlidir. Bizde ekmek, onlarda pirinç tüketilir tüm yemeklerde. Hani görmüşsünüzdür muhakkak. Fushimi Inari, Shinto pirinç tanrısı Inari'ye adanmış binlerce tapınağın en önemlisidir. Tilkilerin Inari'nin habercisi olduğu düşünülür. Bu da tapınak arazisinde birçok tilki heykelinin ortaya çıkmasına neden olmuştur.
Ha bu arada maymun ve domuzlardan uzak durun diyor. Domuzlar zarar vermiyor ama maymunları fotoğraf çektiğinizde işte cep telefonunuzu çalıp gidebiliyormuş. Ve o cep telefonunu bir daha bulamıyorsunuz. Aslında buraya gece geleceksin. Böyle daha aksiyonlu olur. Bayağı uzun süredir ormanda yürüyoruz.
Kyoto'ya geldiğim ilk günden beri bu tapınaktan bahsetmişlerdi bana. Ben buraya gelirken binlerce tori kapılı tapınak olarak söylemişlerdi ve herkesin dilindeydi. Girişte çekemedim ama videonun devamında göreceksiniz. Yol ayrımında toprağın ana arazisinin en arkasından Senbon Tori denilen, binlerce tori kapısı adı verilen iki on paralel kapı sırasıyla başlayan tori kapısıyla kapı yürüyüş parkuru başlıyor. Böyle kapılar ileri ikiye ayrılıyor. Hani birazdan görürsünüz onu da videonun devamında. Yolun tamamındaki tori kapıları bireyler ve şirketler tarafından yapılmış bağışlardır. Bağışlarla yapılıyor bu kapılar.
Ve kapıların arkasında bağışçının adı ve ta- bağış tarihi yazıyor. Bağış miktarı kaç para. Küçük kapılar dört yüz bin yen, o el, ortalama elli üç bin lira yapıyor. Büyük kapılar bir milyon yen, ortalama yüz yirmi sekiz bin lira para yapıyor.
Hiçbir şey yapmasa serinletir en azından. O kadar yürüyoruz. Ve hani burada sürekli arada kıyıda köşede bitmeyen yollar var. Yine dikkatli olun maymundan, domuzdan. Eğer şarjım olursa dönüş yolunu da çekerim. Dönüş yolu böyle baya baya iyiydi.
Dağın zirvesine yürüyüş ve geri dönüş yaklaşık iki üç saat sürüyor. Ama istediğiniz kadar takılabilirsiniz, yani hani özgürsünüz bu konuda. Yol boyunca dört yüz bin won veremeyen insanlar daha küçük bütçeli, e, tori kapıları bağışlıyor. Minyatür tori kapıları diyor. Sağda solda muhakkak gör-, görüyorsunuz buralarda.
Bak yine dönüyor.
Ayrıca birkaç restoran var. Yolculuk boyunca dinlenip yemek yiyor biliyorsunuz.
Bunlar Budist inancına göre değil. Hani Shinto inancına göre. İşte Shinto, Japon inancı. <clears throat> Yine burada bir ekstra yollar var. Exit. Akşam oldu. Sabah başladığımda güneş vardı. I think it will never finish.
Yine kapatayım da bu yol bitmeyecek ya. Geldim, ağlamak istiyorum. Bu korku filmlerindeki sahnelere benziyor ya. Böyle biraz iç ürpertici geldi bana. Buralara normalde girilmiyor sanırım. Yol varsa gideriz. Hello. Hiçbir bilgi veremiyorum. Ölüler adına mı bunu yapmışlar? Ama çok güzel korku filmi çekilir. Bundan eminim. Abimiz böyle bayağı dikkatini çekmiş. Ben de bakayım ya. Yok, you can be comfortable, no? Bu galiba büyük babanın. Herhalde bu da olabilir. Bazı ibadet yerlerinde bu kapılar var. Tori kapıları. Tilkiyle aslan karması bir şeyler var.
And and o benim kafa iyicene gitmiş. Ve ne bu kurtlar, kurt mu tilki mi oluyor? Onu da çözemedim ki. İşte ağzında birisinin silin, e, top var, silindir. Birisinde silindir var. Ben iyicene kafayı yedim. Kaç saattir yürüyorum. <clears throat> Çok ilginç. Hepsi çok değişik. Bak bunda sağda solda da var. Tori kapıları. Yol boyunca ne yapılması gerekiyorsa onların hepsini yaptım. Madem buraya geldik, her şeyi gereğince yapalım. <laughs> Sabah telefonum kafayı yemişti. Kapanıyordu falan. Çözemedim neden. Şu an bir sıkıntı yok. Umarım gidene kadar da olmaz. Bak burada yeni konmuş bir şeyler var. Bunlar sincap da değil ya. <clears throat> Hadi artık dönüş yoluna geçelim. Vay bak burada da at var. Herhalde atla fotoğrafımız olsun. Buranın devamında da yeni bir yer var.
めっちゃ笑う。
Yine arınma merkezi.
汗かいた？
書いとるやろ、めっちゃ。
いいね。
Ve tilki. Ne kesin tilki bu.
あ、マジで。
左。
Yolun üstünde böyle dinlenme yerleri var. Sabah ben geldiğimde açıktı. <laughs> Ne kadar tepedeyiz siz düşünün. Ve bu bayırı teker teker adım atarak yürüdük. Kilo verdim yolda. <laughs> Yol boyunca bölüm bölüm şarjım bitene kadar videolar çekeceğim artık.
Ve yine bir manzara. Şehirden bu kadar yüksekteyiz. <coughs> Daha yarım saat yürüyeceğiz. Dünyanın her yerinden turist var ama en çok Amerikalı var buralarda. Hello. Burada ikiye ayrılıyor yol. Burada zaten
Where are we right now?
I think we're where the big red dot is.
e, güzergah gösteriliyor. Ben oradan geldim. Bu yoldan geldim. Ama bu yoldan gideceğim.
Dad, where are we going to?